Selamünaleyküm kardeşler. Merhaba, ben Hakan. Ben bu şehir ve bu şehir arasında bir fark fark ettim. Biliyorsunuz mu? Bakın şimdi. Adam da yakışıklı oldu değil mi? Çaldım ha. Hile. Size de veririm neyse de. Bakın. Bu bir kere biz o köprüden giderken neden bu şehre girmedik de bu şehre girdik çetelerin sokağına ya? Bir şey diyeceğim bakın şimdi. Burası Allah'ın lütfu, burası Allah'ın cezası resmen ya. Hatırlıyor musunuz Recep İvedik 4'te? Allah'ın lütfu, Allah'ın cezası ya. Şuna bak ya. Çetelerin arasında kavruldum ya. Baba yeter abi ya. Joel'i sikeyim seni. Louis midir, Logi midir nedir onu da sikeyim. Parti midir, misti midir nedir? Onun amına koyayım. Olmuyor ya. Şu ibne karıya bak. Heh, ne var ne? Al işte. Allah. Ne var lan, ne çakıyor amcık. Bak ya. Hey! Gardiyan! Hey lan! Sana söylüyorum. Tuvalete gitmem gerek. Tamam gel. Ah, çok güzel iş ama. Ah, kaçsam mı lan? Şansım olmuş mu? Kaçayım mı lan acaba? Lan saat de gece bir. Lan 2 dakika şuradan hemen kaçsam. Otoparkta. Of, fena gelmiş. 2 dakika kaçayım. Hayır, saldırmam lazım. Saldır. Polis. Allah belanızı versin. Saldır saldır. Geberin ulan. Uf, nereden geldi şu kaçma planı? Hemen hemen gidip oradaki adamı da kurtarayım bari. Belki bir işime yarar. Uf, başıma belayı sardım ya. Eyvah ulan. Geber lan. Lan gebersene. Oo, kızmış ya. Hey, benimle gelmek ister misin?
Tabii ki de. Niye olmasın ki böyle bir yakışıklı erkeğin yanında.
Sağ ol. Hadi binelim arabaya.
Hay gel.
Polise gözükmeyelim de. Atla bakalım.
Hemen.
Eve gidelim en iyisi ya.
Bence de zaten.
Telefon çalıyor. Bir telefona bakayım. Alo. Seni orospu pislik. Yakında görüşeceğiz. Hapisten kaçmak ha? <laughs> Çok akıllıca bir fikir. Yakında görüşeceğiz. Paramı hazırladın mı? Paran hazır. Neredeysen gel al. İyi. O zaman Burger Shot'un yanındaki arka bahçesine gel. Tamam.